Hepinize merhaba. Bu videoda size subakut tiroiditten bahsedeceğim. Çünkü son yıllarda subakut tiroidit çok fazla görülmeye başlandı ve tanı koymada da gecikmelere neden olduğu için subakut tiroiditi hem hekim arkadaşlar için hem de sizler için anlatacağım. Subakut tiroidit Hashimoto tiroiditten daha farklıdır. Çok gürültülü bir tablodur. Şiddetli boyun ağrısı, hatta kulaklara doğru vuran çok şiddetli bir boyun ağrısı, ateş, korkunç bir halsizlik, yataktan çıkamayacak kadar çok ağır bir halsizlik ve yorgunluk hissettirir ve o boyun ağrısı bazen elle boyuna dokundurmayacak kadar fazladır. Şimdi boyunda ağrı olunca doğal olarak kişiler kulak burun boğaza gitmektedir. Kulak burun boğaz hekimleri de çok aşina olmadığı için subakut tiroidite önce bir antibiyotik tedavisi vererek hastayı izlemekteler. Tabi bu tedavi bazen bir ay, 2 ay kadar hastanın tanı konmasında gecikmelere neden olabilir. Bu nedenle şiddetli boyun ağrısı varsa mutlaka hastaya bir CRP bakılmalı, bir tiroid ultrasonu istenmeli. Bu iki tetkik subakut tiroidit tanısını koyduracaktır. Hastada CRP ve sedimentasyon çok yüksek çıkar. Boyun ultrasonunda da subakut tiroidit tanısı net olarak konabilir. Bunun tedavisinde aslında yatak istirahati, eğer çalışıyorsa mutlaka rapor verilmelidir. Bir antienflamatuar, ağrı olsun veya olmasın, sabah akşam düzenli antienflamatuar ağrı kesici, tok karına bir mide koruyucuyla birlikte ve bazı vakalarda düşük dozlu 100'lük 80'lik aspirin verilir. Bu tedavi 3 hafta, 1 ay, 1,5 ay sürebilir. Sedimentasyon ve CRP kademeli olarak düşer. Burada önemli olan hastanın kliniğinin yani ağrısının hafiflemesidir. Kendini daha iyi hissetmesidir. Kortizon tedavisi ise son silah olarak kullanılmalıdır. Çünkü bu tekrarlayıcı bir hastalık olduğundan en başta kortizon tedavisinin başlanması çok önerilmemekte, bir süre antienflamatuarla gidilmesi önerilmektedir. Şimdi bu bir hücre yıkımı olduğu için yıkılan hücrelerin sayısı fazla olunca hasta hipotiroidiye girebilir. Bunu periyodik Tiroid testleri yaparak T4'te bir düşme olduğu zaman hastaya tiroid hormonu verilir. Hastalığın alevli döneminde ise hücreler parçalandığı için hormon havuzundaki hormon aynı Hashimoto'nun ilk döneminde olduğu gibi dışarıya sızar ve geçici bir zehirli guatr tablosu olur. Çarpıntısı olabilir hastanın. T4'ü T3'ü yüksek, TSH'ı baskıda görülebilir ama bu geçicidir. Yani yalancı zehirli guatrdır. Bazı hastalarda bu hissedilmez. Hasta hastalık tamamen geçtikten sonra normal tiroid fonksiyonuyla da kalabilir, hipotiroidi de gelişebilir. Ama unutmamalıdır ki bu subakut tiroidit tekrarlayabilir yaşamın bir döneminde veya ömür boyu uyur vaziyete de geçebilir. Nedeni tam belli değildir ama günümüzde son yıllarda oldukça sık görülmeye başlanmıştır. Boyun ağrısı, şiddetli boyun ağrısı, ateş, böyle elini tiroidin üzerine götüremeyecek kadar şiddetli ağrı, aşırı halsizlik olan hastalarda subakut tiroidit düşünülmeli ve hemen en basit şekilde bir CRP tetkiki yapılmalıdır. Bu videoda size subakut tiroiditi anlattım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.